Don't Starve'ın yeni bir bölümünde daha birlikteyiz gençler. Geç kalmak isteyenler falan filan vesaire vesaire. Ya odunumuz zaten bayağı var da ben yine topluyorum yani, bilmiyorum neden topluyorum yani. Şunu şuraya ek. Ek. Heh. Şunu al. Şunu al. Bir 20'lik odun daha yapalım da bari. Akıl sağlığımız böyle duruyor 51'de. Gayet kötü. Yani. Şunları da topla. Bunları da al. Yine yanımızda hayaletimiz. Böyle her daim hazır pozisyonda. Aa, bunu alamıyoruz. Ya şu yumurta kabuklarını alırım. Onu alma lan, bırak onu. Hayret bir şey. Şunları alırım. Onları alırım. Yani hiç acımam. Rotten Ege. Bunlarla bol bol şey yapacağız. Nedir o? Gunpowder. Gunpowder, powder, powder işte onlardan. Gençler siz biraz da sizden avlayalım mı? İster misiniz? Gelin bakayım siz buraya. Ama akıl sağlığım olmaz. Ha, şunları alırım yalnız. Chester'cığım bir zahmet. Eyvallah. Chester'cığım şunu da sana zahmet. Eyvallah. Pişmiş eti koyabiliyoruz mu acaba şeye ya? Çok merak ettim. Şeye. Aha şey. Şunu al. Tamam. Aziz Allah ezan okunuyor arkadaşlar. Kabak mı la o? Pişmiş et alıyor musun? Tabii ki almıyorsun. Ama şu etlerden alırsın. O zaman şunu al. Biliyorum biliyorum. Drop. Şunu al. Şuraya ek. Tamam. Şunu al ve ilerleyelim. Artık eve gidelim yani. Bir zahmet. Lütfen. Evimize çok az kaldı. Evimize çok az kaldı. Çok heyecanlıyım. Tı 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 tı. Hiç heyecanlı değilim. Şaka yapıyorum. Senin nereye gittiğini öğreneceğim kardeş. Onu daha sonra. Bir buzdolabı daha yapsak fena olmaz. Altın kalas. Kalasım var kardeş. Şunu at. Bu buzdolabı da şuraya çek. Bu da mı? Buzda burada mı dursun ki ya? Yok, şurada dursun. Yani.
Sende ne var? Bozulmak üzere olan 4 tane şey. Şundan. Şu da bozulmak üzere. Pişir. Ve şu ateşi yakalım. Bir zahmet. Şuraya koy. Ya ne fışır fışır yaptın akıl. Ana pişmiyor la yemek. Ha, pişiyor tamam. Kuş, kuş kardeş. Senden bir tane daha istiyorum kuş kardeş. Şunu alıp yerim. Ye. Eyvallah. Şunu pişir. Eyvallah. Bunlar patlamak üzere. O yüzden ben pişirmek zorundayım. Ama lan şuraya buzdolabına, buzdolabına ha. Başka buzdolabına koyabileceğim bir şey. Canavar eti var. Şuraya koy. Bu da yer varmış, güzel. Şunu da şuraya koy. Hatta pişirip koyalım da. Hı, şurada dursun. Pişmiş şeyleri şuraya koyacağım arkadaşlar. Başka neyim var? Buraya koyabiliyor muyum? Koyabiliyorum. Güzel. Şimdi bir saniye şu yemek tarifine bakmak zorundayım arkadaşlar. Nerede lan bu? Ha, burada. Şey yapacağım. Şunu yapacağım. Nerede o şu? İki tane, bir tane et, sebze, meyve. Tamam. İki tane bundan. Bir tane sebze. Bir tane daha et. Pişir. Tamamdır. Şunları da pişireyim de bari. Şey yapayım. Daha uzun dayansın. Bak. Lan sen ne ara hemen şey yaptın, toplandın. Şunu da şey yap, et yap. Kuş, bir tane daha kuş koysam mı? Gerek var mı? Koy ya. Vallahi. Bunları da pişir. Hiçbir şeyin ziyan olmasını istemiyorum. Kömür mü o? Kömür yok mu lan kömür? Tamam, kömür ver. Şu ateşi biraz harlayacağım. İki tane yeter. Şunu al. Şuraya koy. Şunu al. Başka ne yapabilirim? Şunlarla bir şeyler yapmak zorundayım artık. Gelme lan. Canım yok. Şundan yok. Bir tane de et.
Piş. Ay ne şey oldun arkadaş. Can, aa şeyim yok. Vallahi sıçtım ya, affedersiniz de. Şeylerim nerede, çürük yumurtalarım? Çürük yumurta, ha burada. 36 tane, oha. Şunu şuraya koy. Şunu al. Şunu al. Bir de şundan. Çak. Çak. Bir tane meyvelerin bir şeyler çıkar inşallah. Benim şeylerim nerede ya? Şunu dolaba koy. Şunu da koy dolaba. Pişmiş şeyler buraya, tamam. Pişmiş. Pişmiş, bu da pişmiş. Şu da pişmiş. Şu da pişmiş. Şu da pişmiş. Şunu da koy şuraya. Sonra şu al. Sonra şunu al. İki tane. Başka. Başka ne var? Başka. Al, al. Bunu da koy. Pişir. Ha. Üf, ne sıkıntı arkadaş. İki tane şey yapayım da bari. Nasıl yapabilirim? Dal. Dal lazım. Dal versene. Dal. Aa, dal yok mu lan? Lan dallar nerede? Şaka yapıyorsun. Dalım yok. Dal buraya mı koydum? Burada mı? Odun var burada. Bir 20'lik odun daha çakayım şuraya. Ha can. Can yapacaktım lan. Doğru, dur. Hatırladım. Healing salve. Kül. Külüm de var. Bir dakika şunu. Şurada da kül var. Healing salve. Nereden yapıyoruz ha? Yap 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 yap. Yap koçum benim, yap yap yap. Yap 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 yap. Oh yarasın. Yarasın yarasın yarasın, yap yap yap. Biraz daha yap. Hatta daha çok yap anasını satayım. Yap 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 yap. Ha tamam, bu kadar yapabiliyoruz zaten. Şu odun, şunlar şurada dursun. Biraz healing salve basabilirim. 49, 59, 69, bilmem ne falan 9 filan.
Yeterli. Yeterli. Şurada dursun. Şu healing salve üstümüzde dursun arkadaşlar. Hatta chest'te dursun. Her zaman yanımızda olsun onlar. Şu da pişti. Bunu buraya koyalım. Aa şey olmadı la bizim. Ha tüh. Pişmemiş olacak. Tüh ya. Vallahi. 3 tane canavar eti. Bunlar şey olmak üzere. Ha, şurada dursun, tamam. Burada şey yakalanmış mı? Yakalanmış da. Siyah olacak sanırım bu. Evet. Canavar eti çıkacak. Kıl çıktı lan. İyi. Kıl da iyidir. Tüh. Tüyle. Aa, lazanya oldu ya. Tüh. Lazanya olmaz ki ya. Hay anasını tüküreyim. İki tane. Bir tane şundan. Başka bir tane de şundan. Lan yeme dur pislik. Dur, ha. Şuradaki şeyler ne alemde? Şunlar şurada dursun. Şaka yapıyorsun ya. Harbiden şaka yapıyorsun. Bir tane. İki tane şundan. Bir tane, iki tane bundan. Tamam. Bir tane de şundan. Pişir. Şu ballar top. Oha. Ne? Oh oh oh. Topla topla topla. Gel gel gel. Olsun olsun. Mantar mantar alırım. Şuradaki mantarı da alalım. Tamam geri git. Şuradakileri de toplarım. Bunları da toplarım. Kaç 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 tamam. Oh 18 tane. Hah, yaptım. Bakayım. Bir dakika lan. Bakayım 11 dakika olmuş, güzel. Bu ne? Pişmiş. Şuraya koy. Şunu da kullan. Şunu da kullan. Şunu da kullan. Başka yanına ne istiyorsun? Sebze mi istiyorsun? Ne istiyorsun? Dal koyayım mı? Dalım yok ki. Sebze koyalım. Bal da koyalım. Havuç koyayım al. Ha, Pişir. Şeyim nerede? Chester. Abi çok düşüyor akıl sağlığım. Yok artık. Şu ne ya? Ya şey çıktı. İyi olsun. Bir dakika. Benim şeyim nerede ya? Ha, buradaymış. Şuraya koy, şunu al. Aşağı in. Diş ne alaka orada ya? Diş de şuraya koy. Yok şuraya. Hah, burada dursun, tamam. Güzel. Domuz şeysi var burada. Domuz evi için ne gerekiyordu ya? 3 tane şey mi? Şuraya koy. Hah. Dursun. Şurada ne vardı? Oha, kuş. Bir sürü kuş var. Şunu da şuraya koy. Hatta bir tanesini al. Aynen. Bir dakika. Chester sende şey var değil mi? Ver. Artık mecburuz. Evet, mecburuz. Şuraya koy. Şunu al. Şöyle. Artık mecburuz. Şu şapkayı yapmak zorundayım yani. Nerede la yakışıklı şapka? Oha. Ha. Yapacağım yani, mecburum. Evet, akıl sağlığımızın yükselmesi gerekiyor gençler. Şu ne? Ye. Bunu da ye. Ye ye ye. 73. Oh, 135 güzel. Akıl sağlığımızı da bu şekilde yükseltmeye çalışacağız. Artık yapacak bir şey yok. Ha, şunu al. Tarla tapan yapsak ya. Aa, şey var. Bir dakika. Ateş. Yak. Ne vereceksin? Tüy ver bari. Ha, canavar eti verdi. Sen de dursun Chester. Dalım yok lan. Yok artık. 40 tane dal vardı bende ya. Biliyorum. Neredesin? Neredesin? Heh, gel. Ağzına tükürdüm seni. Gel. Heh, şerefsiz. Ya akıl sağlığım çok düştü değil mi? Sen gel. Gel buraya. Hayal et. Neredesin? Gel. Gel. Ağzına tükürdüm hayaleti. Tüh. Gel, kaçtı. Kaçmayaydın iyiydi. Madem akıl sağlığım çok düştü, bir tanesini yakalayıp kesmem gerekiyor. Gel. Heh. Gel. Yükseliyor. Düşüyor.
Heh, iki tane güzel. İyi, biraz yükseldi. Lan yavaş, sakin ol. Sakin ol. Gel sen de gel gel. Gel seni de keseceğim gel. Onu da kesersen sanırım 100 falan olur akıl sağlığı. Biliyorum şu an düşüyor ama yani yapacak bir şey yok. Gel. Neredesin? Ha, kaçarsın öyle işte. Şerefsiz. Dalım var tamam. Dalda sıkıntı yok. Şunları yakayım ya. Yan anasını satayım. Burn baby burn. Yan can lan yan. Yanmazsan yanma ya. Ha yandı. Aha. Lan çantam yanmasın da. Aman diyeyim. Allah. Havuç var lan. Şu eti de aldım. Tamam. 73. Şuna koy. Gel gel. Gel güzel kardeşim gel. Gel lan buraya. Nereye kaçıyorsun? Ağzına tükürdüm. Gel. Allah'ım. Kaçma lan. Ha? Biraz akıl sağlığım yükselsin, seni keseyim de. Öl lan. Pislik. Gel buraya. Öl. Hayret bir şey. Ha. İyi, 86 yükseldi. Güzel. Gel lan. Bir tane daha keseceğim. Gel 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 gel. Ağzına tükürdüm. Gel. Öl. Öl. Öl lütfen. Ölür müsün? Please. Öl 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 öl. Dövüşürken evet çok azalıyor şey. Ha. İyi, 99. Şimdi iyiyiz. Şimdi iyiyiz gençler. Çok iyi. İyi, ruh da topladık bayağı bir. Sıkıntımız kalmadı. Çok şükür. Lan ama öyle değil. Şuraya. Bak kaşınma. Kaşınma. Seni de keserim. Seni de keserim lan. Pislik. Canım var nasıl olsa. Yalnız zırhım çok azaldı. Ha şöyle ya. Allah Allah. Sizden görmek istemiyorum artık, yeter. Aa. Yalnız şunu yakarım. Ne? Bir tane ip lazım. Tekrar. İki tane. Tamam, iki tane ip olsun. Uyar. Fark etmez. Şurada dursun. Evet, beyefendi şapkamızı çektik gençler. Akıl sağlığımız yükselmeye başladı. Ve aşağı doğru zıplıyoruz. Hadi bakalım. Havucumuz da var. Mavi gemim nerede la benim?
Mavi gem. Burada lan, aman. Aman. Oha abi şuraya bak ya. Dal lazım bize değil mi? Bir dakika. Önce dal. Önce dal kardeş. Onları geç. Şunları topla. Onları da al. Şunu da topla. Evet, odun ihtiyacımız olduğu zaman zaten oradan alırız. Yani. Biraz şey toplayalım. İhtiyacımız var çünkü. Şunlardan da biraz al. Al al. Chester sende dursun. Da şunu da al Chester. Onları bana ver. Şunları ha. Eyvallah. İyi, hiçbir şey şey yapmadık. Hani veba etmedik. İşte bir şeyler etmedik ya. Aşağı doğru. Şunları topla. Biliyorum az çıkmış ama olsun. Toplayacağım. Golu golu çıkmaz yakından çıkmadı lan. Tüh. Heh, işte dallar. Dallar topla. Heh. Üf, burada bol bol dal var. Daldan dala. Daldan dala. Aşıkım. Aşıkım. <laughs> Yalnız kış olacak lan. 5 gün sonra kış. Vallahi. Şey yapmayalım da. Yani sıçmayalım da affedersiniz. Bu et bir şey yapmıyor mu acaba ya? Nasıl bir et lan bu? Neyse. Topla topla ha. Heh. Tamamdır. Şunu da topla. Şunu da yiyeceğim de yemeyeceğim. Şunlar niye çıkmıyor? Güzel kardeşim. Neyse şu şey muhabbetini atlatayım da sonra onunla sizi de hesaplaşacağım. Hiç merak etmeyin. Evimize gidelim. Bakayım 118. Şunu çek. Bana çekmiyor. Dursun ya aman. Ne olacak ki? Şapka. Şuraya. Şuraya koy. Şimdi chest. Bir tane daha chest yapacağım. Yapamayacağım, vazgeçtim. Şunu koy. Şunu. Şurada ne var? Burada ne var? Koy. Buraya koy. Bir tane daha chest yapacağım arkadaş. İstiyorum, chest istiyorum. Odun. Odunum var. Chest. Yap. Evet, bir tane daha chest iyi olur. Koy.
Gece olmak üzere. Gem. Gemler nerede? Ha, burada. Yok, burada değil. Gemler başka yerdeydi lan. Allah Allah. Gem şurada mıydı lan? Evet, buradaymış. Gemler, nitreler de burada. Alayım nitreleri. Nitre şurada. Oha, 40 tane olmuş lan. Gemi alayım. Şunu da şuraya koyayım. Sonra ne yapacağım lan ben? Şu an ne yapacağım apalladım. Bir dakika. Şunu dışarı koy. Bir tane ne işime var yarayacak. Şu gem. Şu gemi de şuraya koy. Hava kararıyor. Ateşi yak. Bir tane meatful bit bul çak. 110 115 güzel. Biraz daha harlayalım şurayı. Heh. Hatta şurada dursun. Şöyle. Heh. Şimdi Shadow Manipulator 10 tane şey. Canlı aç. Canlı. Bir dakika, sende canlı aç var mı lan? Şey var sende. Dur. Şundan da var. Ha, pişmiş etin burada ne iş var ya? Şuraya koy. Meatful falan olsun ya bu. Heh, dursun. Şimdi canlı ağaç. Şurada canlı ağaçlar vardı. İki tane canlı ağaç. İki tane lazanya oldu. Sen ağzına tüküreyim. Ay tüküreyim Allah'ım. Şaka mısın nesin ya? Uf. Al. Bir tane. Al geri kalan şey. Al. Şimdi lazanya yap da tüküreyim de ağzına. Şimdi ne istiyorsun güzel kardeşim? 10 tane de ruh. Ruh hemen. Ruh var mı sende? Kardeş. 7 tane var. 3 tane daha alacağım. Tamamdır. Ruh da bayağı var lan bende artık. Shadow Manipulator'ımızı yapamıyoruz diyecektim tam abi. Şimdi bunu nereye koyacağım? Bunu nereye koyacağım? Şunu şuraya koyacağım güzel kardeşlerim. Aynen şurada dursun. Oh be. Oh be. Sonunda şunu yapayım da kurtulayım ya. Sürekli bu çıkıp duruyor. Vallahi saman şapkası ne işimize yarayacaksa. <clears throat> Üstümüzde dursun ya. <clears throat> Canavar eti. Bir de bal koyacağım. Bal. Bal da burada dursun. Bir de şey yapacağım ya ben. Dur. Şapka. Arı şapkası. Ne istiyorsun? 8 tane. Var mı 8 tane? 6 tane. Tabii ki yok. Ağzına tükür. Şey yok mu lan buralarda? Yok mu? Vallahi mi diyorsun? Buralarda yok mu? Yok mu? Yok. Harbiden yok. Şurada. Burada böyle şey var. Şunlarla ne yapabiliyorum ya? Dur bakayım bir. Dur bir dakika, şuradan bakacağım. Şuradan bakacağım. Bunlar bir işimiz yok. Tüy. Yok, o değil. Bundan da istemiyorum. Aa, kurtlar geliyor. Sıçtım. Vallahi sıçtım. Bu ne? Aa, kış şapkası. Ha. Bu ne? 8 tane. Bundan. Ha. Zırh. Zırh lazım bana kardeş. 12 tane mi istiyorsun? Yok artık. Onu nereden bulacağım ki ben? %100 şeyim var. Onun var. Şunu pişmiş gibi bir şey. Şuraya koy. 2 tane. Bir tane canavar eti. Şuraya pişirip gideceğim. Pişir. Neyse geri. Tamam. Sen burada kal. Dur. Oha, sen nereden çıktın? Heh. Lan yakamadım lan. Şerefsiz. Gelin lan. Gelin. Ha, yandın değil mi? Şerefsiz. Aa, yanmıyor la o. Aa. Harbiden yanmıyorlar ha. Şaka maka değil. Şeyim nerede benim? Heh, gel. Vur. Vur vur. Biraz arayı açın. Arayı açın gençler. Gençler arayı açın lütfen. Lütfen arayı açar mısınız? Please. Bir tane şuna vurayım. Aha, kış geldi sanırım. Heh. Şimdi ağzınıza tükürdüm. Heh, vur vur.
Mavi gem çıktı lan. Dur. Gelin şimdi. Arayı açın. Vur vur vur. Sen kime iş yapıyorsun? Kime atar yapıyorsun ha? Lan ağzına tüküreyim senin. Dişler lazım olacak arkadaşlar. Bunlar, mavi gem çıktı la herif şeyden. Sanırım kış geldi abi. Yukarı doğru çıkalım da. Aa şey var. Alırım. Beyaz mı lan? Aa tüh. Neyse. Winter Rabbit. Evet, kış geldi arkadaşlar sanırım.
Gene mi, gene mi?
Ne oldu lan? Bu ses nereden geldi ya? Garipten garipten sesler duymaya başladım. Allah Allah. Kaan'ın sesini duydum sanki ya. İlginç. Gerçekten. Nasıl bir yağmur yağıyorsun arkadaş ya. Umbrellamız yok mu lan bizim? Yapamıyoruz ki. Tüküreyim ya. Neyse. Kazası belası atlattık. En azından. <clears throat> Onları alırım. Çok az olsa da olsun. Çıkacaksınız mı lan? Çıkmıyor. Ha. Evet, kış gelmiş arkadaşlar. 3, 5. Neyse. Bu kadar da yeter. Şu kışı sevmiyorum abi ya. Of. Tüküreyim. Gene şu şey gelmese de. Gelmesin de başka bir şey istemiyorum. Yaksam mı la şunu? Gel. Gel şuraya koy. Tavşan. Tavşan şuraya koy. Kapıyı aç. Evet arkadaşlar, bu da video.